İşçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun üçüncü toplantısı sona erdi. Bugünkü toplantı önemliydi çünkü biz ilk kez rakamın konuşulmasını bekliyorduk. Ne oldu? Ayrıntıları alalım. Sibel Can karşımızda Ankara'dan. Ee, Sibel, pek erken bitti. Neden bitti? Bundan sonra ne olacak?
Şimdi yaklaşık bir saat sürdü toplantı. Bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan hem işçi hem de işveren tarafından taleplerini, rakam telaffuz etmelerini istemişti.
Kesinlikle ortada bir muğlaklık ve anlaşmazlık olduğu doğru. İletişim kanallarının da çok sağlıklı bir şekilde çalıştığını da ifade edebiliriz.
Ancak bizim edindiğimiz bilgiye göre iki taraftan da bir rakam gelmedi.
Burada tabii gazeteciler, basın mensupları da sürekli bilgi almaya çalışıyorlar ve çelişkili bilgiler de geliyor.
Dolayısıyla bugün masada rakam olmadı. İşçi tarafı daha çok enflasyon artı refah payı beklentisini dile getirdi.
Farklı kanatlardan, kanallardan şu çıkarımı yapmak yanlış olmayacaktır.
İşveren tarafı ise maliyetlere vurgu yaptı.
Ee, öyle gözüküyor ki toplantının müzakerelerin sürmesini isteyen, toplantının devamını isteyen bir işçi tarafı var.
Bugün toplantıda beklentiler yönünde bir e, gelişme olmadı bizim edindiğimiz bilgi ama e, bilgiye göre ama e, net açıklama, kesin açıklama biraz sonra Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar'dan gelecek.
Bununla birlikte e, süreci oldu bittiye getirme veya bir rakamı açıklama, toplantıyı sonlandırma yönünde bir irade olabilir. Tabii bütün bunların yanıtını da, bu muğlaklığın sebebini de az sonra yapılacak açıklamalarla anlayacağız.
E, ona da mikrofonumuzu uzatacağız ve toplantının detaylarını aktaracak. Dördüncü bir toplantıyı zaten Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan açıklamıştı. Bu dördüncü toplantı artık önümüzdeki hafta olacak ve eğer bugün rakamlar konuşulduysa, e, ki öyle görünüyor ki konuşulmadı, E, dördüncü toplantıda artık e, netleşip kamuoyuna duyurulması bekleniyordu ama dördüncü toplantıda artık hem tarafların, işçi ve işveren tarafının rakam vermesi beklenecek hem de sonrasında e, asgari ücret iki bin yirmi beş yılının asgari ücreti ne olacak, bunun kamuoyuna duyurulması gerekiyor. Yasaya göre de zaten Aralık ayının sonuna kadar tüm bu sürecin tamamlanması gerekiyor. Dolayısıyla önümüzde bir hafta var.
Milyonlarca işçinin oyuyla Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun açıklayacak sonuçta on bir otuzda başlayan toplantı birkaç dakika önce sona erdi.
Önümüzdeki hafta e, asgari ücret için kritik bir hafta olacak ve net rakamları biz o zaman duyacağız. Türk İş'in özellikle talebi şuydu.
Yaklaşık bir buçuk saat sürdü bu toplantı ve toplantının ardından Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar'ın bir açıklama yapması bekleniyor.
TİS, e, TİSK'ten yani işveren tarafından bir rakam gelmesi yönündeydi. Bu zamana kadar da herhangi bir rakam telaffuz etmedi Türk İş tarafı.
Ee, Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan bu toplantıda artık işçi işveren taraflarının bir rakamla gelmesi gerektiğini söylemişti.
TİSK'ten de yine böyle bir rakam açıklaması gelmedi. İlk açıklamayı TİSK'ten bekliyor Türk İş.
Bu anlamda da bu toplantı aslında önemli.
Dolayısıyla eğer bugün e, toplantıda rakamın konuşulmadığı açıklanırsa Ramazan Ağar tarafından, önümüzdeki hafta yine gözler TİSK'te olacak.
Daha önce yapılan toplantılarda herhangi bir rakam açıklanmamıştı. Bu toplantıda bir rakam açıklanacağı söylenmişti.
TİSK'in vereceği rakam önemli olacak. Ancak şunu da belirtelim, sabah saatlerinde Türk İş'te bir toplantı vardı.
Ancak bu rakamın ne olduğu henüz söylenmedi. Ee, birazdan az önce de söylediğim gibi toplantının bitimi bitti ve birazdan Ramazan Ağar, Türk İş'in masadaki temsilcisi olan Ramazan Ağar bir açıklama yapacak ve toplantının detaylarını aktaracak.
Bu toplantıda da e, Türk İş heyetinde bulunan dört asgari ücretli kendi taleplerini E, dile getirdiler. Dolayısıyla Türk İş'in de cebinde bir rakam var ama yineleyelim, bunu duyurmak için, kamuoyuna açıklamak için öncelikle TİSK'in açıklaması önemli olacak.
Daha önce televizyon ekranlarında duyurmuştuk. Türk İş'in beklentisi bu toplantıda yaklaşık olarak yüzde kırk altı ile kırk yedi arasında işveren temsilcileriyle hükümetin bir zam oranını açıklayacağını.
Hali hazırda üçüncü toplantı sona erdi. Türk İş Genel Başkanı, Başkan Yardımcısı Ergün, e, Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar'dan açıklamaları bekliyoruz.